Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Dur, böyle başlayacağım. Merhaba arkadaşlar, ben Ghost Gamer. Bugün yani Turgut. Ee, bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Şaka şaka. Bu arada yer değiştirdim. Yastığı, e, tableti yukarı koydum. E, eskiden alt, aşağıdaydı. Hem çay dökülünce şey olmuyordu. Tablete bir şey olmuyordu. Oluyordu. Daha doğrusu. Bugün Minecraft mı oyn- Ana ben ne oynayacağımızı düşünmedim. Şimdi aklıma geldi ama Need for Speed Most Wanted'de çok oynamak istemiyorum. İstemiyorum. Neden öbürsü gün e, video gelmedi? Aslında o gün çektim de dün video videoları e, koydum. Yani dün de video gelmedi aslında. Yani no, normalde dün video gelmedi. Anlayacağınız. Hmm. Benim de arkadaşlarım var. Tabii Hatay'da internet kafede Need for Speed Most Wanted oynuyoruz. Onun çoklu oynayışı da var. <laughs> Ee, ama o sanırım ne diyorlar? Hatay'dan da belki videolar çekebilirim ama belki İzmir'de de. Böyle tanıtım videoları. Ne tanıtımı lan? İşte İzmir macerası. Tabii on beş dakika sürecek çünkü bunu biliyorsunuz. on beş dakika çekebiliyorum. Bu arada Karlı Günü e, birinci bölümü e, kabul etmedi şu karlı olan. Ben de onu kaldırdım. Yani o zaman şeyleri silmiştim, ne diyorlar? E, o videoları silmiştim. Aklıma gelmemişti. Yataktan kalkarken geldi. Saat dokuz bu arada arkadaşlar. Sabahın köründe, yani sabahın körü değil de. Ee, geç hemen başladım, yataktan kalktım, bari bir şöyle bir video çekeyim dedim. Keyfime bakayım dedim. <laughs> Ee, işte nerede kalmıştık, işte böyle olmuştu falan filan olmuştu. <laughs> Okullar bitti, yaz tatili başladı. Cumartesi değil, bugün pazartesi. Cumartesi pazarı saymayın çünkü okul tatilleri. Ama artık sayın çünkü başladı yaz tatili. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. Ee, yalnız biz Hatay'a gittiğimizde onu duyurusunu yapabilirim. Belki oradan da video çekebilirim de. Sonra işte eve geldik mi yollayabilirim.
Öyle işte yani, <laughs> ne yapalım. Rahat'ı çok izliyorum. Bu arada arkadaşlar artık ben yeni giriş yapacağım, bunu da söyleyeyim. Hadi Happy Wheels mi oynayak lan? Annem Happy Wheels değil. Değişik oyunlar. Ne o dünkü oyun değil tabi. O oyunu bir buçuk saattir uğraştım lan. Enes Batur kısa keserek yaptı onu. Ben nasıl kısa kesebilirsem artık. Evet. Ne oyun oynasak? Hadi bugün sizinle ünlüleri. Bu ne lan? Fenerbahçe A Ş, Galatasaray A Ş, As dedim. Şey çıktı lan. Bugün benim bildiğim ünlülere bakak. Nova. Bunu bilirsiniz. Boş ver lan. Nerede bu? Ha. <laughs> Bunun şey SWAT bölümleri çok komik. Ne komik lan, güzel. En çok da Jerry Mod çekiyor. Lan ben bunu tabletten abone olmuştum. Buradan tablet ya buradan abone olamıyorum. Aa ne D G Enes Batur. Ee, ne diyorlar? Burak Oyunda. Batuhan Çelik. Her neyse bakak. Böyle işte. Şunları çektiğini hiç bilmiyordum. Bu altı ay önceymiş. Ben Pastel ikinin bir tane daha bölümü var. Ben korku haritalara hiç bakmam, bakmayacağım da. Aa, e, evet yenisi çıkmıştı bunun. onuncu bölümü. onuncu bölümü. Sus lan. Ben sana sus diyorum. Şurada bir şey var. Neyse boş ver. Sadece bakmaya geldim. Ee. Payday. Payday. Ne saçmalıyorsam artık.
Half-Life. Atomu kim kurdu? Atom bombası. Atom bombası dünyanın çevreli yok eder, size söyleyeyim. Ya kaçacak yeriniz yok. Ama size belli bir süre veriyor. Arabayla kaçabilirsiniz. Helikopterle kaçabilirsiniz. Uçakla kaçabilirsiniz. Roketle uça, e, roketle uzağa kaçabilirsiniz. Gerçi orada da etkiler ama çıktınız mı? Ta uzağa gittiniz mi? Yeter. Ama o kadar da uzay tüpü yok. Bu arada arkadaşlar, e, Burak Oyundan'ın hani şu ne diyorlar? Onun soyadı Şahin'miş. Neden Ege Enes Batur'dan öğrendim. Size de belge edeyim. Bilgi ne? Belgi değil o. Bilgi. Ee, Neden Ege Enes Batur'un kuzeni Ghost Gamer. Ghost Gamer. <laughs> Bir şeyler yazdım işte. Ha dur. G G yazacağım. Lan fi ne lan? G G dedim. Hepsi, oha hepsi de Ghost Gamer çıktı lan. Şu da. Çünkü bak nerede lan? Bak yazıları aynı. Bak. Lan tamam lan ara dedik. Tövbe tövbe. Tükeneceğiz. Sezen Aksu. Tövbe. Kafadan atıp şeyler yazıyorum. Hot Wheels. Bunlar serbest takılmalar diyeceğim. Bu arada arkadaşlar on beş dakika oldu mu biraz daha süre veriyor. Yani vermiş oluyor. Çünkü bir kere baktığımda on beş yirmi saniyede de kabul etti. Ne oluyor lan? Hani oyun? Ne oldu sana? Total Jarkeç. Heh, güzeldi mal. Mal. Kafayı yemiş. Mal. Ben istemem. Sana mı soracağım? Oh yeah motherfucker. Neyse abartmaya gerek yok.
Welcome to my brand new website.
Are you there? Aa taco sen yeme şunu. Sen de. Yeah! Yeah motherfucker! Yeah yeah!
Este burrito es muy bueno, pero necesito salsa verde.
Bu nasıl dil lan? Tövbe tövbe hangi dil konuştuğunu çözemedim.
Belki öbür ikinci videoda belki F N A F'a bakabiliriz. Veya Zajcu. Tabi dakikalar yetmez. beş dakika, on dakika, on altı dakika. Tövbe. F N A F Song'a bakarız ilk baş. Sonra Zajcu'ya bakarız. Gerçi onu belki söylemiştim. İzle, duyurmuştum. Aşağı insene. Oh, nice mountain not to break your son. The party. Hey, ya video. You're not the set give me let's go. Öleceksin, öleceksin. Bence bu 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 bu. Neyse mermilerimi harcamayacaktım. Oh, headshot. Neyse bunu ge- geçince yapacağız. Oh, headshot. Headshot pro. Gerizekalı. Aa, şişko çıkacak. Ayağını gördüm. Ya, ha, oha işte de varmış. Yukarıdakini nasıl vurduysa artık. Bu bölümün ismi Headshot'ır. Ve serbest takılma. Bu ne yapacak ki zaten? Aa! Indiana Jones. Tam bir Indiana. Indiana Jones sanki Indiana Indi, in, kız ismi gibi. Aa, headshot. Sen onu nasıl ezerek gidiyorsun? Çok saçma değil mi? Oradaki dayıyı bırakacağım. Ölsem de mal. Yani öldürmez de. Yani kırarsa da ben tak. Ya! Bak çıkarsa öldürürüm dedim. Zaten ben de tahtayı kırabilirdim de. Neyse. Kafama silah düştü. Adam elini arkaya koymuş. İkimiz de öldük. Neye bağırdığını hiç bilmiyorum. You are dead. Bu ne lan? Kafasına bak, beyni uçmuş, gözleri çıkmış, silah yok. Sen de çık lan. Ha, ben escape yapamam. Lan! Çık lan. Hı.
Bence. Neyse ben bunların hepsini oynadım ya. Bence. Oh, oh my computer. Bilgisayar üstünden gideceğiz. Bu ne lan? Computer derken bilgisayar demek istedi ama bok gibiymiş. Ya bu nedense Plutonu çok koyuyorlar. Viviye! Fuck you. Fuck off. Düş. Gerçi kız ölmedi ama biz de öldük. Fuck off. Yürü. Edemem yürü. Bombalama. <clears throat> Böyle olursun işte. Dead for Billy. Ee, Veleti öldür. Sağ ol ok kardeş. Kafamda duruyor. Sen bana saldırma lan. Ananı. Dur. C T R L Space Keeping oldu. Hunya. Hem. Tövbe tövbe. Hunya. Pogom. Pogom neredesin? Buradayım. Dur, Pogo, Kobo, Kobo ne lan? Pogom'u tutmaya çalışıyorum. C T R L Hunya. Oha, zıpladım yanlışlıkla. Unuttum. Ha, bir şey yapıyormuş. Huya. Ya. Yürü git çocuk. Pogom orada kaldı. Ok sıkamıyor. Anne benim karnım acıktı. Ha? Ee? Ne dediğini anlamadım. Tamam. Tuvaletim de geldi de neyse videonun bitmesine az kaldı. Aferin. Bir, iki. Allah belanı versin. Sıçtık. Gerçekten sıçtık. Sıçtık. Aa, benim annem nerede? Hı, hı. Babam al sana anne. Hı, hı. Bisiklet kırıldı. Uuu. Süreyi unutmadım bu arada. Süreye de bakıyorum. Daha saniyemiz var. on beş dakika olsa da demiştim size. on beşi geçebilir. Allah. Kafa gitti. Neyse arkadaşlar, F N A F'a başlıyoruz. Bu topları ben geçerim. Dedemle geçerim. Hani neyse arkadaşlar, bay bay. F N A F'a geçiyoruz.